Şimdi diyor ki bunlar diyor soruyor sizi televizyonda görmüşler bu kimsesizlere nasıl yardım yapıyor. Vallahi heriflerin dikkatini çekmiş bakın orada. Tam bak Amerika'dan gelen adamların dikkatini bizim bu yardımlaşma şekli dikkatini çekmiş. Burada bize sordular. Değil mi? O zaman demek ki iyi bir şey. Bunlar beğenmediğine göre o gavur beğenmiyorsa iyi bir şeydir bu. Beğeniydi ben ona bir şey diyemem. Onun için bak bizde hala şimdi o devam ediyor. Artı bu 24 kişinin ki sazendeyle beraber 30 sayın siz onu. Mesela Allah göstermesin cenaze oldu. Arkadaşlar 30 kişi orada. Düğün var. Yemin ediyorum kimseye ihtiyaç olmaz. O 30 kişi o düğünü eğlenir, oynar, her işini yapar bitirir. Yani tam bir sıkı ne diyelim arkadaşlıktan ziyade bir candan kardeşlik.
Birlik beraberlik.
Burada o hala bizde devam ediyor. Mesela dün vardı bakın şu soba 200 kilo. Şimdi bir yanmaya başlayınca borularına bak tepeye onun için şey koyduk. Kıpkırmızı olur. Ya vatandaş soba yanmasa da nasıl oluyorsa adam terliyor sıcaktan. Ha bu kırmızı minderi de ortaya atınca terlememek elde değil. Hodri meydan. Ha. Veya şimdi bir eline turayı alır gelir başka bir soru sorar. Bilmece. Mesela bilmece soranlar oluyor. Mesela dağa kar yağdı, ovaya yağmur. Değirmeni kurt yedi, onu nerede ödeyeceğiz?
Değirmende.
Hangi? Değirmeni kurt yemiş, nasıl ödeyeceğiz?
Değirmeni kurt nasıl yemiş?
Ben ne bileyim işte, biliyor musunuz cevabını?
Ben onu söylemişim, değirmeni kurt niye yesin ki?
Ben deyiverim de yesin bak. Dağa kar yağmış. Adam yaşlanmış, saçları ağarmış gayrı.
Yaşlanmış.
Ovaya yağmur bak gözleri de yaşarmış. Değirmeni de kurt yemiş yok. İşler dökülmüş. Un nerede ölür hiçbir yerde ölmez. Bilemezsen ceza alırsın öyle yama yok.
Gözde.
Yani veya ona ne bilmeceler ben mahsus söylemek istemiyorum. Niye? Buraya gelin misafir olun ki yerinde görün. Bir de şimdi oturayı yerinde yemek kadar da.
Turanın tadına bakın.
Aa bak.
Herkes misafir olabilir mi?
Herkes misafir olabilir.
Bay bayan.
Aa, bayan deyince. Şimdi en çok sorulan sorulardan biri de o. Hocam Yârân'da bayan var mı? Yârân'da bayan yok. Niye yok?
Çünkü masa hazırlıyorlar.
Ama niye? Az evvel size dedim ki arkadaşlar şu yazıya Dede Korkut'ta rastlamak mümkün. O tarihlerde bayan esnaf yoktu. Anlatabildim mi? Yani şey için değil, hani yanlışlıktan dolayı değil. Zaten bizim kökümüzde bayan esnaf yok yani. Bayan sanatkar o zamanlar yok. Bir terzi var. Malum ev terzisi hani. Ama şimdi artık bayanların yapmadığı meslek yok.
Oturun evinizde ne işiniz var sizin?
Ya yani buraya gelmeyin.
Peki hocam şimdi 30 kişiyiz diyorsunuz ya, 31. katılmak istese ne olacak?
Bakın şimdi mesela benim müdürüm şimdi bir köyde duruyor. Şimdi köyünde diyelim ki 30 yerine 45 tane delikanlı var. Benim müdürüm onu almam diyemez. Onun adı yara yerine sıra yemek. Hani Şu işte doğuda falan var ya sıra eğlencesi yok efendim, şurada Kastamonu'da var işte Erfene, İrfane, Ferfene, hani Elfene gibi çok çeşitli isimleri var.
Sıra günleri var.
Ama mesela bize benzer ne var bakın. Kütahya'da var, Simav'da var. Mesela diyorlar ki Yaran, Sandıklı'da var.
Sandık'ta da var.
Bak Sandıklı'daki bize benziyor. Ama Kütahya'daki hiç benzemiyor. Niye benzemiyor biliyor musunuz? Hocam diyorlar biz bayanla erkekli buraya gireriz. Artı bir de orada mesela alkollü içki ikramı var. Bizde o kesinlikle yasak. Bak ha, o kesin arada fark o var. Yani onlarda var. O serbest, hatta dizin birini kaldırıyormuş oluyor. Yani oralara katıldık arkadaşlarla. Ama şu var. Samimiyet, dostluk, kardeşlik orada da var, burada da var. Keşke bu tür faaliyetler daha devam etse de. Keşke mesela şimdiki yetişen nesil de öyle olsa. Ben bakın, ben en son çalıştığım okul Ticaret Meslek Lisesi. Biraz şimdi meslek liseleri tabirimi hoş görün. Biraz haşarı çalışması az olan talebeler çoktur orada. Bir türlü de öğretmenler gücü yetmez. Şimdi bana diyorlar ki ya bu çocuktan şikayetçi, tamam. Şu şikayetçi olduğunuz dedim çocuklara yazın bir kağıda bana verin. Ya ne yapacaksın? Ya ne yapacaksın sen? Bunları doldurduk. 33 kişi çıktı. Bunlardan bir yarın ekibi kurduk. Aradan 3 sene geçti. 3 ay geçti pardon. Çocuklar bir olmuş. Şimdi yolda görünce hocam merhaba diyor. Geldi. Abi bir şey diyeceğim. Ne var hocam? Ya bu çocuk çok iyi olmuş. Merhaba diyor ama merhaba hocam diyor. Ey canım yani. Bunu demez. Ne, onu da sen yaptır. Bu işin bizde bir böyle bazı şeyler de var. Ama bakın gerçekten çok katkısı oluyor. Hala gençlerden böyle yapıp sabaha kadar sürüyor bu eğlenceler arkadaşlar. Nasıl sürüyor biliyor musunuz? Ha. Şimdi bak ben böyle vız diye şöyle vurunca ben vurur vurmaz sen de şapkayı düşüreceksin aşağı.
Yerine sen geçin.
Şapkayı düşürürsen sen benim yerime geçeceksin.
Dövmeye.
Haydi iyi dikkat edin. Vız, bak eşek arısına benziyor bu. Gördünüz mü görsün diye bir şey yaptım. Ne yaptım gördünüz mü?
Göz göz. Vurdun ama.
Ama nasıl vurdum bak.
Evet.
Dikkat ettiniz mi bak?
Vuramadı o. O şey yapamadı.
Bak şimdi bak aynısını yapıyorum. Vız.
Tersi.
Elime bak, elime bak, elime, elime bak, elime.
Elini tutuyor.
Şimdi acemi bunu bilmediği için var ya, elini buraya koymaz daha biri de pat düşürür, gel bakayım buraya. Bir de elini bilen olursa. Hocam yani hilesi, bana zorla hilesini öğrettiriyorsun yani.
Peki hile yapmak doğru mu?
Ya değil değil, ya yarın açık göz olur canım sen de yani.
<laughs> Tamam, bir de hilesiz yap o zaman hadi.
Veya ha bak veya şimdi mesela bazen böyle yan yana alır. Şimdi üç kişinin arasına arkadaşlar iki kişi yatar, üstünü örterler. Neyle? Örtüyle, kimse görmez, elinde çubuk. Şimdi biri gelir ona vurur. İşte bak bunlardan kim vurdu? Ya o ne vurmaz, yanında yatan vurur ha. Dost kazığı diyorlar ona, biliyor Anam bir sopa yer hele kafası çalışmıyorsa. Veya şimdi şu deminki oyunu bak. Herkes şöyle diyor ya. Herkes şöyle diyor. Mesela şöyle duruyor, şöyle duruyor bak şimdi şöyle. Herkes veya tam şöyle duruyor bakın. Hep karşıya bakacak. Şimdi kim vurdu? Ha, hep oraya bak. Arkadan biri geliyor mesela şöyle vuruyor. Kim vurdu? Yok ya ben buradaki var ya öyle bir kurnaz bir geri geri böyle vurur. Buz kim vurdu? Ha bu vurdu işte. O biraz da şimdi bazı yaranlar eli ha daha vur vurmaz amanın bu diyorlar yani.
Ağır.
Onun için bu tür oyunlar çok. Ben de pek fazla göstermek istemiyorum. Niye? Gelin burada öğrenin arkadaş ya, bana ne ya?
Hocam.
Davetlisiniz buyurun gelin ne zaman isterseniz.
İyi haftaya cumartesi akşam buradayız.
Hocam ağzına sağlık.
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Buradan bir yukarıda bak müzeye gitmekten ziyade şurada orada bir turamız.